Oynuyor, oynuyor. Oynuyor bak ne kadar güzel. Bak ooo. Poyraz'ın offroad arabasıyla imtihanı. Korkularımız yenilecek. Oo.
Ah!
Vah. Düdü. Robotu düşürdü, geri kaldırdı bak. <laughs> Hadi. Haydi bakalım.
Anne!
Oo.
Anne! Ah! Anne! Ah! Ah!
Hadi Poyraz kurtar onu oradan, kurtar. Robotu çıkart altından, robotu. Aferin, aferin. Şimdi canavar McQueen geliyor. Oo. Poyraz'ın canavar arabayla imtihanı. Poyraz Ali, bu arabadan canavar mı bu araba? Sen bu arabayı çekiniyor musun ya?
Ah!
Ne? Anlat bakayım orada. Ne? Anlat.
Ah!
Ee, bak bu da onun yavrusuymuş bak.
Ah!
Oo, oo.
Ah!
Bak şimdi bak. Bak canavar araba küçük arabayı ezecek bak.
Anne!
Kurtar küçük arabayı, kurtar. Kurtar onu, kurtar. <laughs> Oo, saplanmalar. Poyraz hadi oğlum. Hadi oğlum. <laughs> İyi öyle olur mu? Oo, canavar araba. Oo. Arkası nefes alma borusu orası. Nefes alma borusu. Oo.
Anne. Oh!
Nasıl Poyraz? Oo.
Ano.
Aha. Nereye gitti lan bu? Adacığım oradan kepçeyi de aşağıya sal bakalım. G C B'miz de çalışsın bakalım orada bir. Oo. Hadi Poyraz bunu aç şuralarını da şuralarını da kaldır şöyle bir gösterelim bakalım. Kapılarını aç, camlarını aç. Öbür camını da aç. Camlar açılıyor. Bak bak bak, aferin aferin. Arka camını açıyoruz şimdi. Ama şu boğumu bir aşağı indir bakalım. Bunu bir aşağı al. Kepçenin şurasını aşağı indir. Bak bak. Böyle. Böyle. Şimdi aç arka camını. Aç arka camı. Aç bakalım arka camını.
O. K.
Hadi gel. Gel. Gel yanıma gel gel. Bakıyoruz. Oo bak bak bak. Oo. Şu arka camı da bir açalım artık ya. Kepçeci buradan hava alsın. Kepçeci. Bunun içinde kepçeci kız vardı. Nerede o? Şuradan mikseri ver bakalım, tam arkanda mikser. Bak bak, beton mikseri. Heh, getir bakalım. Oo. Şimdi kepçe beton mikserini taşısın. Şu offroad arabası da şurada kalsın. İş çıkışı bununla gidersin eve. Bu robot da buranın güvenliğini sağlasın, tamam mı? Bak bak. Robot buranın güvenliğini sağlasın. Yani bu da inşaat servisi. Hmm, çok ilginç. Görüyorsun. Bununla da artık attığımız betonları sayarız ya. Bak beton bir, beton iki, beton üç, beton dört diye sayarız. Nerede bu robotun kumandası nerede?
A. A.
Ha bul bakalım onu. Nerede bu kumanda?
Bu. Bu. A. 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 A.
Ha getir bakalım, getir getir. Getir. Şurada şimdi şunları bir savaştıralım bakalım. Otur şuraya. Şuraya otur şuraya.
Şimdi bu bu sıkışmış, tamam mı? Şu da gelsin bunu kurtarsın şuradan. Bak şimdi bak. Önce şu kapıyı kapatalım. Sonra bu kapıyı kapatalım. Şoför biniyor ya. Bindi. Şimdi arka tarafı açık bırakıyor ki buradan bunu görecek. Tamam mı? Bak bak şimdi bak. Şöyle yanaştıralım. Şuradan takmasın da buradan kırar çünkü. Şöyle yapalım bak. Yardım amaçlı. Hmm, çekiyor bunu bak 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 bak. Harekete bak, harekete bak. Bak. Bak nasıl çekiyor bak. Görüyorsun. Aa, ada, ada da çeker. Bak. Oh. Şimdi şunu biraz daha geri ittirelim. Şöyle. Ha, olduğu yerden kurtardık bunu. Şu inşaat servis arabasını kenara alalım şöyle. Şuradaki, şuradaki bak bak. Şeye bak. Bak nasıl indiriyorum da bunu buradaki beton arabasını kurtaracağım. Poyraz Ali bak. Oh. Bak şimdi bak. Bak şurayı da açayım şöyle. Hop. Beton arabası şimdi iniyor. Servise çıkacak bak. Uuu, şurayı yeniden basayım. Şşt, koy içine. Şimdi onu öbür inşaat alanına götürelim. Oturtturduk. Şöyle de kaldıralım. Arkadaş bu nasıl bir inşaat alanı ya? Kocaman. Heh, şuradan da şöyle yapalım. Oyuncak zamanı diyelim bunu. Oyuncak zamanı. Ne hareketi şimdi ha? Şimdi otur, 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 otur. Hemen bana doğru at bakalım onu. At bana. Şimdi ben de sana. Jimmy Beyler şöyle gelsin. Kepçe de buradan geçerken atayım. Bak of, hareketi gördün mü? Bak bak. Beton arabası geçiyor. O anda da offroad vuruyor bak. Çarpışma, kaza. Heh.
Ah.
Bak o zaman bu araba giderken robot da şuradan geçiyor olsun. Olur mu?
Ah.
Bak bak. Bak. Arabayı gördün mü robottan nasıl kurtardı bak.
Ah.
Poyraz Ali. Küçük kepçeyle mi vuracaksın? Bak. Bak. Şöyle robotu durduruyor şu anda. Nasıl durdurdu bak. Onunla da gel destekleyelim şuradan gel bak. Bu da böyle yapsın ki robot kımıldayamasın. Gördün mü? Aha robot kaçacak şimdi. Robota bir can verelim.
D D D.
Oo. Çelik sesler.
Ah.
Oh şöyle getir. Şöyle. Bak şimdi bak harekete bak. Bak beton arabası nasıl düşüyor bak. Şimdi yerden alalım onu. İttir. Oh şöyle. Robotun üstüne atayım beton arabasını.
Ah!
Aa gol.
Ah!
He onu mu kurtaracaksın? Kurtar bakalım onu oradan. Tak onu oraya. Heh. Bak şöyle şöyle. Oh şöyle. Bak arabayı kurtarıyor şu anda bak.
Anne!
Düzeltme hareketi.
Ah!